Yeni yıldan beklentim ya aslında beklenti değil de hani dünyaya baktığımızda, Türkiye'ye baktığımızda dünyadaki eee, nasıl söyleyeyim, bilim önde gidiyor, gelişim önde gidiyor. Eee, siyasete baktığımızda kısır döngü bir siyaset var. Bilinçsiz insanlar tarafından yönetiliyoruz. Hani beklentimizin olması pek sağlıklı değil. Sağlıklı olan şey bilinçli insanların ülkeyi yönetmesi. Maalesef o bilinci göremiyorum. Artık dört elle bilinci sarılacağız. Yeni yıldan beklentim herkesin okuması, e, bilime sahip çıkması, bilime saygı duyması. Bu kadar.
Hiçbir şey de istemiyoruz. Ya valla ne yani biz emekliyiz dedim. Cumhurbaşkanına söylüyoruz. Cumhurbaşkanı der onlar ölsün. Yani ekonomi şartlarının o kadar ağır olduğu bir ülkede yaşıyoruz ki sana ne diyeyim. Vatandaşa zavallıya ev kirası yirmi bin lira, bir emekliye de yedi bin lira. Nasıl yaşayalım bu ülkede? Yaşama hakkımız var mı bizim? Yok. Yeri geldiği zaman bir ülke için canımızı veriyoruz ama onlar bizi hiçe sayıyorlar. Başka ne söyleyeyim ki? Tüm Türkiye'nin yılbaşını candan kutlarım. Tüm ezilen sınıfa da selamlarım olsun.
Ailelerimin hep sağlıklı olmasını istiyorum. Böyle e, uzun yaşamlı olmalarını istiyorum. Bu kadar. Başka isteğim yok.
Barış huzur istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz biz yani. Yani yeni yılda bir beklentimiz bu zamların biraz düşmesi. Çok yüksek zamlar var. Enflasyon çok yüksek. Vatandaş gerçekten mağdur bu konuda. Enflasyonu bir de düşürmelerini istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz. Ne isteyelim yani?
Yeni yılda biz Allah'ın kullarını, nimetlerini ve kutsal toprağını kendilerine ücretli köle yapan ve yeryüzünü ve uzayları işgal eden ve hiçbir şeye gözü doymayan emperyalist güçlerinin ve işbirlikçilerinin bu dünyada yok olması için Cenab-ı Hak'tan dileğim, tek duam odur.
Ya yeni yıl ilk başta herkese kutlu olsun, mutlu olsun. Kimse aç kalmasın, perişan olmasın, bu yoksulluklar ortada kalsın. Ondan sonra millet hep açlıktan, sefaletten şey diyor, sitem ediyor. İşte bunun önüne geçilmesi talebimiz odur. Sağlık, mutluluk olsun. Savaşlara son verilsin.
Donduğumuz ama doymadığımız bir ortamda kendimize ve tüm halka bol şans diliyorum. Herkes yeni yılı suçluyor ya. Yeni yıl rakamlardan ibaret. Bence rakamlar değil, asıl suçlu olanlar bizler insanlarız. Beklentinin yüksek ama amacının dışında gerçekleştirilen beklentiler, yapılan etkinlikleri de kınıyorum.
Biz sadece zamandan ibaret olmuşuz. Biz sadece cümlelerin içine sığmaya çalışan zavallı insancıklar olmuşuz. Emeğin hiçe sayıldığı, keyfi hareketlerin takdir topladığı bir zamanda geçmişi de gördüm, geleceği de görüyorum. Bu zaman değişmez, bu insanlar hiç değişmez. O yüzden sadece beklentilerim beklemekten ibarettir. Bekliyoruz.
Vallahi yeni yıla e, beklentim hiç yok, umudum yok yani. Çünkü öyle ülkemiz öyle bir hale geldi ki açlık sınırı alt seviyede ve hiçbir şey alamıyoruz. Hayal bile kuramıyoruz. Çocuklarımız bile kuramıyor. Benim on bir yaşındaki kızım var. Ekonomiyi konuşuyor. Bir şey alamıyorum çocuğuma. Şurada sabahtan beri bekliyorum mesela. Henüz daha bile bir şey satamadım. Evime bir şey alamadım. Yani ne oluyoruz? Nereye gidiyoruz? Hani Türkiye'miz çok güzel bir ülke aslında da. Eee var olurken yokluk yaşayan bir halkız biz. Varken yokluk yaşıyoruz. Bütün zamlar, bütün her yoksulluk bizim memlekette çok. Beklentim hiç yok. Zerre umudum yok. Gelen kendini kurtarıyor. Gelen kendi adamını kurtarıyor. Kimse kimseye sahip çıkmıyor. Şöyle halkını seven, ülkesini seven, insanlarına sahip çıkan, ekonomiyi düzelten, ülkeyi düzelten, barış, özgürlük, eşit şartlarda yaşamak için güzel bir insan gelsin. Biz yağcı insanı sevmiyoruz, yağcılığı sevmiyoruz.
Yeni yıldan beklentilerim barış, özgürlük ve insanların istedikleri gibi, istedikleri şekilde davranabildiği ve daha mutlu, huzurlu bir yıl olmasını bekliyorum. Yani benim kendi içten dileklerim böyle.
Evet, yeni yılda beklentilerim çok ama olmayacağını bildiğim için söylemenin anlamı yok. E çünkü biz kaç senedir, kırk senedir mücadele ediyoruz ama hiçbir şeyi bir adım ileri, iki adım geri. Bunun için artık umudum tükendi.